Kimse görmeden.
Başladım.
Kimse görmeden. Ha.
Uyanık.
Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman aman ayla mayla geçiyor.
Kimse görmeden.
Ha.
Ha.
O, o tarafa, o tarafa, ha.
O tarafa, o tarafa.
O tarafa. <laughs> Oo.
Su gör, su. Rahatla.
Ha, ha. Ne zor bir şeymiş.
Bu araç geri geri park ederken elektrik direğine, tahta elektrik direkleri var ya ağaç. Ona vurmak suretiyle abi e, göçük oluştu işte araçta. E, sana getirdik işte, senin internette şeylerini gördük, Instagram'da falan. Videolarını gördük, sana getirdik.
Bu saniye şimdi bir kaba işlemini alacağız abi.
Evet abi.
Asıl işlem incesi. İnce işlem uzun sürüyor. Şimdi kabasını alacağız, size sıra vereceğiz ince işlem.
Tamam abi.
Tamam mı abi?
Tamam abi.
Sıkı dönün. Gel buraya. Dur şurada. Bir de sıra vereceğiz. Sök. Sil oraya. Bastırarsın. Bastır. Bak. Bu yaptığımız işlem sadece kaba işlem abi. Bu bölgesi arkası kısımda ikinci saclar var, ilave saclar. Orada P D R çubuk setleriyle ışıkla kapalı alanda yapılacak. Boyasız onarım, bu kaba işlemi yüzde altmış, yüzde yetmiş düzelttik. yüzde doksan beş üstü, yüzde yüze yakın belirsiz yaptığımız hasarlar da var küçük gamzelerde. Ağır hasarlarda demek ki gösterdiğim araçta o işlem uzun.
Şimdi aracımızı arkadaki göçükten dolayı Mustafa Usta'ya getirdik. Getirdiğimizde şöyle şu şekilde bir iki üç avuç içi kadar büyüklükte göçük vardı. Sağ olsun beş dakikada bir görünmez bir hale getirdi yani ufak tefek bir işçilikleri kaldı. Onu da daha sonra inşallah detaylı bir şekilde halledeceğini söyledi ama şu anki hali bile yani gayet iyi.
Mustafa Akgün, Malatya doğumluyum. Malatya merkezde yaşıyoruz. bin dokuz yüz doksan dörtten bugüne oto kaporta işinde çıraklıktan başladım. iki bin yedide Akgünler Oto'yu kurduk. Boyasız onarım, kaporta boya, göçük düzeltme işlemine başladık. Son on beş yıldır da göçük düzeltme yapıyoruz. Boyasız onarım, üst segment araçların, orijinal araçların boya vurmadan, araçların satış değerini bozmadan boyasız onarım yapıyoruz. Araçların satış değeri bozulmuyor. E, müşterilerin e, talebi hızlı işlem. İlk önce geldiklerinde e, kaba işlem. E, kaba işlemi kısa sürede hallediyoruz. E, asıl işlem de e, püf noktası ince işlem. İnce işlem uzun sürüyor. O ince işlem için sıra veriyoruz. E, müşterimiz e, randevu oluşturup araçları boyasız bir şekilde onarıyoruz. Boya kalkan yerlere rutuş yapıyoruz. Araçların e, daha önceden boya olmaması gerekiyor hasarlı bölgede. E, çok e, deforme olmamış hasarlarda boyamadan onarım yapıyoruz. Sosyal medyadaki o e, video viral olan çok izlenen videolarımız var milyonlar üzerinde. O videolardaki hasarlar e, kaba işlemi, basit hasarlar. E, vakumla işte e, yılların vermiş olduğu tecrübeyle e, aracı kaporta hasar durumuna göre, yani o tecrübeyle kaba işlemlerle, teknik ekipmanlarla çıkarıyoruz kaba işlemini. Kısa sürede e, aracı kullanır duruma getirip e, müşteriye teslim ediyoruz aracı. İnce işlem için sıra veriyoruz. Torpiline bir deneme yaptık. Çıkar mı çıkmaz mı diye. Bir ilk denememizde çıkmadı parça. İkinci denemede karşı kapının, e, sacın arkasında ikinci kuşak var, bariyer. Bariyerin arkasına pet şişeyi yerleştirip onun içine e, torpili koyup patlattık. Şişenin patlama sonucu basınçla hasar dışarı çıktı. E, birçok e, izleyen, e, hayranlıkla izleyip beğeni çok izlendi, video beğeni topladı ama inanmayanlar da vardı. E, şimdi aracın iç kısmı söküktü zaten. İçine şişe koyup o e, basınçla çıkardık kapıyı. Trafikte ışıklarda mesela araç düzelttiğim var. Yolda yürürken, eve giderken gördüğüm göçük basınç elimle vurup çıkarıyorum. Ee, kısa süreli araçlarda biraz önceki yaptığım işlemde de Çıkardık, beş dakikada gönderdik. Ama her hasar öyle değil. Çok uzun süren hasarlarımız da var. Haftalar, günler, aylar süren araçlar var. E, araç e, günümüzde e, araç e, herkesin e, e, kullanım aracı olduğu için e, araç bizi şu an e, mecburi bir kullanım aracı. Herkes aracının bir kısa sürede onarılmasını istiyor. Basit hasarlarda, dediğim gibi küçük hasarlarda hızlı işlem oluyor. O yaptığımız işlemler sadece kaba, görsel, e, görüntü olarak düzeltiyoruz. Asıl işlem e, ekipmanlarımız var. P D R çubukları, şişler. Onlarla düzeltiyorum. Onların e, düzeltmek e, biraz zaman alıyor. Ama kısa sürede e, ağır hasarları burada sıra veriyoruz. Sigortalı araçlar, kaskolu araçları bekletiyoruz. Ağır hasar, kullanım durumunda olmayan araçlar. E, müşterimizin ikinci aracı var, üçüncü aracı var, bırakıyor buraya. Ama tek aracı olanlar, e, zamanla sıkıntısı olanlar, e, diğer e, servisleri de tercih edenler var, bizi de tercih edenler var. Biz boyasız onarımda e, Malatya'da bu işi ilk yapan bir firmayız. Kendimizi ispatladık, kanıtladık ama firmanın e, yoğunluğu çok fazla, yetişemiyoruz. Personel sıkıntısı yaşıyoruz. Ama elimizden geldiği için de hızlı bir işlem, onarım yapıp müşteriyi mağdur etmemek, elimizden gelen e, gayreti gösteriyoruz. Sadece Malatya değil, bizimki Malatya'daki servislerden, e, kaportacı diğer arkadaşlarla çalışıyoruz. Onlar boya işlem yapıyor, biz boyasız yapıyoruz. E, kendi e, on yedi on sekiz yıllık bir işletme, kendi müşterimiz de var. Yoğunluk çok. iki ay, üç ay, dört ay sıra verdiğimiz oluyor. E, müşteri randevu alıyor, kaba işlemini alıyoruz. İnce işlemine sıra veriyoruz. Yani e, ince işlem uzun sürüyor bizde. Videolardaki gibi kısa süre, sadece kabası. İnce işlem uzun sürüyor. Zevki işlem olduğu için e, araç boya vurmamak için müşteri sıra alıp bekliyoruz. Elazığ, Malatya, yani çevre illerden müşterimiz geliyor.